Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Irkçı Parti AfD'nin seçim kampanyası toplantısı Halit Platz'ta bulunan Philipp Scheidemann Haus önünde protesto edildi. Göstericiler toplantının yapıldığı salona gelenleri düdüklerle protesto etti. AfD'li politikacılara karşı defolun sloganları atıldı. Protesto gösterisi Sosyalist Alternatif SAV tarafından yapıldı. Junias Omolo, benim için ırkçılığa karşı bir işaret vermek çok önemli dedi. Hem de NSU tarafından öldürülen Halit Yozgat meydanında. Kassel Belediye Meclisi üyesi Simon ise AfD'nin seçim kampanyası için bu meydanı seçmiş olmasının rastlantı olmadığını söyledi. AfD Baden-Württemberg Eyaleti Grup Başkanı ve partinin sözcüsü Jörg Meuthen, Philipp Scheidemann Haus'ta yaptığı konuşmada Almanya'nın İslamlaşmasına karşı olduğunu söyledi. Meuthen, burada beni müezzinin uyarmasını istemiyorum. Kilise çanlarının uyarmasını istiyorum dedi. Kassel'deki Hessen Eyaleti İdare Mahkemesi başörtüsüyle staj yapmak isteyen Müslüman kadınlara başörtüsü yasağını onayladı. Frankfurt Eyalet Mahkemesi'nde başörtüsüyle staj yapmak isteyen bir kadına Frankfurt İdare Mahkemesi'nce izin verilmesine itirazı görüşen Hessen Eyaleti İdare Mahkemesi, İslam inancına mensup hakim adaylarının yargı veya devletin temsilcisi olarak algılanacak konularda başörtüsüyle görev alamayacaklarını hükmetti. Bir kadın hakim başörtüsü yasağıyla dini açıdan kendisine ayrımcılık yapıldığını öne sürerek Hessen Adalet Bakanlığı'nın yasak kararına karşı itirazda bulunmuştu. Frankfurt İdare Mahkemesi Nisan ayında aldığı kararla itirazı yerinde bulmuştu. Hessen Eyaleti İdare Mahkemesi aldığı kararla Frankfurt İdare Mahkemesi'nin söz konusu kararını kaldırdı. Mahkeme dini görüşleri çağrıştıracak kıyafetlerin yargının tarafsızlığı ilkesini ihlal anlamına geldiğine hükmetti. Kassel'li hakim, hakim veya stajyer fark etmez. Mahkeme salonunda görevli olan kişi tarafsız olmalıdır. Söz konusu hakim adayının karara itiraz hakkı bulunmuyor. Brüksel, Donald Trump ilk defa NATO zirvesine katılıyor. Askeri birlik Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın hoşuna gidecek her şeyi yapıyor. Bu yağcılık Avrupa ile Amerika arasındaki anlaşmazlığı çözmeye yetecek mi bilinmez ama bilinen bir şey var ki NATO zirvesinin protestosuz olmayacağı. Belçika'nın başkenti Brüksel'de başlayacak NATO zirvesine karşı 12 bin savaş karşıtının katıldığı bir gösteri yapıldı. Belçika'nın yanı sıra Almanya, Fransa, Hollanda gibi ülkelerden gelerek Brüksel'in merkezinde bulunan Kuzey İstasyonu önünde toplanan göstericiler Ellerinde savaşa, silahlanmaya, NATO'ya, Trump'a ve Erdoğan'a karşı pankart ve dövizler taşıdı. Polis ve askerlerin yoğun güvenlik önlemleri aldığı gösteri sırasında renkli görüntüler oluştu. Kadınlar başlarına taktıkları mor berelerle kendilerini ifade ederken AF örgütü de kendilerini özgürlük anıtına benzeten göstericilerle yürüdü. Değişik ülkelerden parti ve örgütlerin de pankart ve dövizlerini açtığı eylem sırasında sık sık NATO'ya karşı sloganlar atıldı. Eylem Kuzey İstasyonu'nda yapılan bir konserle son buldu. Brüksel'de NATO'ya karşı etkinlikler bugün alternatif zirveyle devam edecek. Zirveye pek çok ülkeden uzman konuşmacılar katılıyor. Brezilya'da hükümeti protesto. Göstericiler bakanlık binasını ateşe verdi. Bakanlık binalarını korumak için binaların önüne askeri birliklerin sevk edilmesi diktatörlüğü hatırlattı. Yolsuzlukla suçlanan Temer'in istifasını isteyen protestocular Tarım Bakanlığı binasını ateşe verdi. Brezilya hükümeti de askerleri göreve çağırdı. Savunma Bakanı Jungmann tüm bakanlıklara ordu birliklerinin gönderildiğini açıkladı. Plana göre 31 Mayıs tarihine kadar 1500 asker hükümet binalarını koruyacak. Muhalefetteki Sol İşçi Partisi Temer'i gerginliği artırmak ve militaristleşmekle suçladı. 1964-1985 arasında askeri diktatörlükle yönetilmiş olan Brezilya'da askeri göreve çağırma adımı durumun hassasiyetinin işareti olarak yorumlanıyor. Başkentteki gösteriye yaklaşık 35 bin ile 100 bin arasında insan katıldı. Bakanlık binalarını korumak için binaların önüne askeri birlikler sevk edilirken kent sokaklarında da polis geniş güvenlik önlemleri aldı. Göstericiler Devlet Bakanı Temer'in istifasını, erken genel seçime gidilmesini ve ekonomik reform planının geri çekilmesini talep ediyor. Temer geçen hafta kendisine yöneltilen yeni yolsuzluk iddialarını reddetmişti. Sokaklarda polisle göstericiler arasında yaşanan çatışmalarda 30 kişinin yaralandığı, bazı kişilerin gözaltına alındığı belirtiliyor. Polis göstericileri dağıtmak için plastik mermi ve biber gazı kullandı. Polise taş atan göstericilerse yer yer bariyer kurdu ve kurdukları bariyerleri ateşe verdi. Temer yolsuzluk skandalıyla ilişkili bir tanığa sessiz kalması için rüşvet vermekle suçlanıyor. Temer son seçim kampanyasında JBS'den aldığı 4,2 milyon euronun 280 bin eurosunu cebine indirmekle suçlanıyor. Brezilya'da kabinenin üçte biri hakkında yolsuzluk ve rüşvet soruşturması yürütülüyor. Geçen yıl Dilma Rousseff'in görevden azlinin ardından göreve Temer gelmişti. Yolsuzluklarla çalkalanan ülkede büyümenin durmasıyla 13,5 milyon emekçi işsiz durumda. Büyük kentlerde şiddet ve güvensizlik tırmanmaya devam ediyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız. Şşt modundan kurtulup dinlediğin haberi düşünüp kendi fikrini oluşturabilmen ve beraber olduğun kişilerle tartışabilmen için.